Peki bölmemizi baktık, anası çıkmış. Peki acaba bölme aldığımız bu anaçarımızın durumu nedir? Bir de ona bakalım, değil mi? O ne durumda? Yani onun da kata ihtiyacı var. Acaba kat atacak durumda mı? Bizi neler bekliyor? Bir görelim. Evet. Evet, bu arı bayağı bir sıkışmışa benziyor. Şimdi fazla rahatsız etmeden, fazla da gürültü yapmadan işimizi görmeye çalışalım. Şimdi şunu arılara zarar vermeden şöyle bir bırakalım. Bakalım ne yapabiliriz? Önce bir genel kontrolünü yapmaya çalışalım. Kabartmaya devam ediyorlar. En son Necati Bey bir tane atmıştı. Evet. Şöyle. İşlemi bitmiş olan çerçevelerden üst kata almaya çalışalım. Burada bol bol erkekler var. Burada da erkekler var ve tüketimdeler. Lakin bunda çok bal var. Bu aşağıya iner bu erkekler. Aşağıya ineceklerini bildiğim için bu çerçeveyi ben üst kata bir alıyorum. Şöyle bir kontrolümüze devam edelim. O maşallah. Maşallah. En son bir tehdit vardı ama o tehdit sanki sonlanmış gibi. Yine burada da çıkacak olan yavrular. Günlük yumurtalar yine bu çerçevede. Şimdi arkadaşlar ben bu kovanda günlük yumurtaları gördüğüm için spesifik davranıp yukarıya çekebileceğim Çerçeveleri yukarıya alıp, evet. Bunu yukarıya çekmek istiyorum. Bu bizim sonradan attığımız çerçeve. Bu yukarıda dursun. Şimdi daha gerisini kurcalamaya şu an için belli bir zaman gelmediğimiz için gerek yok. Şimdi yapacağım şu arkadaşlar. Burada baştan ikinciye ve sondan ikinciye iki tane temel petek koyacağım. Bismillah. Şöyle bir, şöyle bir çekeyim. Şimdi düzenini sağlayalım. Fazla da bize sarmadan önlemimizi alalım. Etrafımıza sarmadan. Hatta bunun alt tarafına bir tane daha çerçeve koyabilirim arkadaşlar. Bu arı bu çerçeveleri her türlü dolduracak. Evet, şimdi ne kaldı? Şurupluğumuz. Onu da koyalım. Alt taraf tamam mı? Tamam. Peki şurup nerede? Burada. Şurubumuzu da koyalım. Evet, bunu da full abanabiliriz. Çünkü gerçekten de ihtiyacı var şu anda. Evet. Bu da tamam. Şimdi katımızı oturtturalım. Şöyle bir şuraları bir temizleyelim. En son videomuzda bayağı bir öneri aldık, tepki aldık. Buraları ezmeyelim. Haklılar. Baş tacısınız. Ama bazen tabii işten güçten, işin gücün yoğunluğundan acele ettiğimiz için bir de ipin ucunu kaçırabiliyoruz. Affınıza sığınaraktan. Evet. Katı iyice oturtturduğumuza emin oluyoruz. Aralardan arı geçemez. Buralara oturmuş mu? Evet. Gayet güzel bir şekilde oturtturduk. Heh. Şimdi Çuvalımız nerede? Çuval. Ne yaptık? Şimdi katımızı attık. Üst tarafa S şeklinde şöyle sarıyoruz. Sardıktan sonra şu arıyı önce bir üzerine silkeleyelim. Evet. Bunu da böyle burayı kapatalım. Evet. Kapağımızı da yerine koyalım. Evet. Şimdi kapağımız da oturdu. Ne yaptık? Kat attık. Bu yılın sizinle paylaştığımız ilk kat atma videosu. Yukarıya çektiğimiz çerçevelerde arkadaşlar günlük yumurtalı çerçeveleri almadım. Günlük yumurtalı çerçeveler alt katta dursun. Ana arının düzenini bozmadım. Üst kata ballı olanları, nektarlı olanları ve çıkmak üzere pupalı olanlardan iki tane çerçeve attım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu döngüyü bu şekilde tamamlayacağız. Bala yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Ben bu arıyı bölmek vardı aklımda. Yine bölmek vardı. Hala kararsızım. Zaman bize ne gösterecek bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.